Amına koyayım. Şerefsiz. Hele Engin şurada. Amına koyayım. Abi abi herkesi vurduk tamam mı? Düz koşan bot öldük amına koyayım. Tam oraya mı ineceğiz?
Watch out!
Niye? Amaç ne Engin? Sen kola mı içtin Engin? Benim de kolam var hem de sıfır. Benim de kolam var hem de sıfır. Sıfır sıfır. Oh shit man. Amına koyayım parayı bulmuş. Şimdi çalacağım diye hızlı hızlı geldim de senin kilinmiş zaten amına koyayım. Al canım. Ben, ben basmam sana basarım. Gel canım. Ha bak kendimin de kiti yok ha haberin olsun. Ha video çekiyorum. Tamam videodan sonra konuşuruz bunları. <laughs> Engin doğruyu söyle kanka ya. Ananı sikeyim Nur ya. Nur sen niye bomba çeker beklersin? Orospunun çocuğu. Bıçak atıyor. Bıçak. Ananı sikeyim ya. Bak arkanda arkanda amına koyayım. Ne yapıyorsun sen? Nur'u sik sik Nur'u. Bir de bıçak at. Benim kill vardı orada bir tane. Onu da çeksene canım. O benim killdi ya. Vurduydum ben onları. Kanka A V M çıkarsa, A V M çıkarsa bana salar mısın? Adam tutmaz.
Excellent work.
Oh shit man. Tamam. Tamam kardeşim. Hiç, hiç inanmıyorum ama al al ya. A V M çıktı. Yarrağı yedik. Ölmeyek de. Ne olur ölmeyek. Çağır artık. Lütfen çağır. Ya bak yarrağı yiyeceğim. Gel çağır şimdi. Sen Nur'a niye bıçak atmadın? <laughs> A V M'yi bana mı saldın lan sen?
Help!
Ya arka geldi Engin. Engin arka, Engin arka, Engin arka, Engin.
Watch out!
Bitirecek, bitirecek, bitirecek. Ananı sikeyim senin ya. Yok kargı. Ya oğlum ben niye ölüp duruyorum ya? He la. Yapacak bir şey yok Engin. İyi oyunlar sana. Kanka bilmiyordum ben onun orada olduğunu amına. Ben de şey yapıyorum biliyor musun? Orada root yapıyorum. Şey diyorum anca. Şey kafasındayım. Ama rootları çıkarız Engin'den, anladın mı? Bölüşürüz silahları. Canın sağ olsun be Engin'im. Oğlum ben benim canlanma hakkım yok, gelemiyorum. Yok kızım benim A V M buradaydı ya. Vereyim A V M'yi. Vereyim A V M'yi. Senin var mı gelişmiş roketin? Gelişmiş roket olduğunu ben nereden anlayacağım? Abi ben yazmasını istemiyorum. Geri, geri dönme gibi bir şans. <laughs> Geri dönme gibi bir şansı yok mu? Ben dönme şey yazmasını istemiyorum. Yazmadan dönemez mi? Niye? Çok yalnızım. Sarışın kızlara da talibim. Bu da video, bunu da videoya at, tamam mı? Birlikte P U B G oynarız. Birlikte P U B G oynarız. Ben onu kurtarırım. O. Benim, benim bayıldığım yerlere koyma da. Evet, sorun diyorum. Tamam mı?
Öyle arkadaşlar yani. Ne yaptın ne ettin demem. Hiç kıskanç bir insan değilimdir. Ya kıskancımdır da o kadar değildir mesela. Başka bir erkeğin yanında nasıl kalamam. O kadar. Ben de gelişmiş almamışım ama. Gelişmiş roket nerede? Kil kaç Johnny? Ananın ama ama ya. Ananın ama ama ya. Ben de vuruyorum ya. Sik şunları ya. Orospu çocuğu A V M mi aldı ya? Ama ne oldu? Ne oldu? Yarram. Terörist orospu çocuğu ya. Şuna bak. Çantamla kaskımı almış amına koyduğum. Oh my god, shit man. Rut, Rut yap, Rut yapan arkadaşımı <laughs> Oh shit man. Beni de al. Hey dostum, beni almadın. Hey dostum. Hey. Hey beni almadın. Hey. Hey. Hey dostum, beni unuttun. Konuş şey. <laughs> Hey dostum. Bakar mısın buraya? Hey dostum dur. Beni almadın. Hey dostum, nereye gidiyorsun? Oha dostum. <laughs> Paşa biri kapıyı kadının götüne sokuyor paşa. Oh, oh shit man, ne yaptı o? A M vur game. Ya bu Nur'a ölme amına koyayım, biz bu Nur'a ölmekten bıkmadık mı ya?
Bir dürbün alsaydın Engin. Hey dostum, dürbün almadın gibi. O almış. E, ben yemek yemeğe gidiyorum Engin. Ben yemek yemeye gidiyorum. Ben yemek yemeye gidiyorum. Gece sen de beni ye. Tamam. Evet. Tamam. Hadi yemek yemeye gidiyorum. Zaten öldün.